Hepimizin büyük bir cesaret sergilediğini bildiğimiz bir efsanedir Kürşad ve 40 çerisi. 40 çerisiyle birlikte Çin sarayını basan Kürşad, binlerce Çinli savaşçı ile cenk ettikten sonra şehadet şerbetini içmiştir. Kürşad bu ihtilalle bir kez daha Türk'ün gücünü kanıtlamıştır. Aslında tek amacı Çin'in Türkler üzerindeki oynadıkları entrika ve oyunlara son vermekti. İlk savaş adeta bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun altında yaşanır. Binlerce Çinli savaşçıyla vuruştuktan sonra Kürşad ve 10 çerisi hayatta kalarak kendi ülkelerine doğru geri çekilirler. Fakat yağmur öyle şiddetli yağmaktadır ki köprü yıkılmış ve Kürşat'ın bütün yolları kapanmıştır. Tek çare olarak peşlerinden gelen Çinli savaşçıların üstüne atılarak ölene kadar kahramanca cenk ederler. Evet, Kürşad ve 40 çerisi şehit olmuştur. Fakat kaybetmemişlerdir. Kürşad ve yiğitlerinin dillerinde tek cümle: Gök girsin kızıl çıksın, gök tanrı sen tanıksın. Kürşad'ın Çin sarayına yaptığı baskından sonra hanedanlık adeta çöküş dönemine girmiştir. Çin hükümdarı olan Taizong'un daha önceden Kürşad'ın böyle bir girişimde bulunacağını ancak zamanını tespit edemediği Çin kaynaklarında bahsedilir. İmparator saldırının ardından Türklere daha barışçıl bir yöntemle yaklaşma yoluna girmiştir. Efsane dilden dile yayılınca olaydan 41 yıl sonra Doğu Göktürkler bağımsızlığını ilan ettiler. Türk yöresi ve Türk soyu Kürşad ile yeniden hayat bulmuş ve savaşlarına devam etmişlerdir. Saraya yapılan saldırı ve cenkten sonra Çinliler korkuya kapılarak Siganfu'da esir tutulan bütün Türkleri, yaklaşık 100.000 tane Türk'ü serbest bırakmışlardır. Bu dönemden sonra Göktürkler 43 yıl boyunca savaşıp yurt sahibi olmaya çalışırlar. En sonunda Türk ulusu Kutluk Şah, İlteriş Kağan ve Bilge Tonyukuk tarafından 682 yılında 2. Göktürk Devleti çatısı altında toplanırlar.